Bakın dün bir olumsuz haber daha aldık. FATF diye bir kurum var biliyorsunuz. Kuruluşunda bizim de emeğimiz var. Bakın Türkiye paydaş o kuruluşta. FATF diye. Yani uluslararası özellikle bu kara parayla ilgili, terörün finansmanıyla ilgili konularda izleme kurumu. Türkiye'nin de tam üyesi olduğu ve konsensusla karar alan bir yapının kurulu bu. Kendi paydaşı olduğumuz, konsensusla destek vererek kurdurduğumuz kurum dün Türkiye'yi bu kara para ve terörün finansmanı meselesinde gri listeye aldı arkadaşlar. Beyaz listedeydik, beyaz, gri listeye alındık. Bir sonraki kademe kara liste. Bu gri listeye alınmak gerçekten Türkiye'nin itibarıyla ilgili son derece tehlikeli bir durum. Gri listeye alınan ülkelere sermaye akışı yavaşlar. Gri listeye alınan ülkeler ileride daha zor durumlarla karşı karşıya kalabilirler. Bu hükümet kendi vatandaşına şeffaf olmayan, kendi vatandaşına hesap vermeyen hükümet maalesef Türkiye'nin uluslararası alanda da itibarını zedeleyecek çok işler yapıyor. Çok. Ve bu da başlı başına ekonomimiz açısından şimdi yeni bir risk unsuru olarak geldi, listeye girdi. Pek çok risk unsuru var ama bir de bu gri listede olmamız da artık yeni bir risk unsuru. Şu andaki hükümetin anlamadığı bu. Güven olmadan ekonomi düzelmez. Hukuk ve adalet olmadan bu ülkenin ekonomik sorunları çözülmez. 2 kere 2 nasıl 4 ederse matematikte 2 çarpı 2 eşittir 4. Hukuk ve adalet olmadan ekonomi düzelmez. Bu kadar. Sayın Erdoğan zannediyor ki talimat vereyim, Merkez Bankası faizi indirsin, enflasyon da düşsün, piyasa faizleri de düşsün, ekonomi düzelsin. Hayal, hayal, hayal. Ağızlarıyla kuş tutsalar yapamayacaklar. Yapamayacaklar. Merkez Bankası ne yapsın ya? Elinde zaten bir tane enstrüman kaldı, bir tane. Akraba Bakan'la beraber Sayın Erdoğan Merkez Bankası'nın tam 130 milyar dolarlık döviz rezervini çarçur etti. Eksi 52 milyar dolara düştü döviz rezervi. Döviz rezerviyle artık kuru kontrol edecek imkan kalmadı. Geriye bir tek ne kaldı? Gecelik faiz. O da artık dişli sıyırdı, dişli. Hani mekanikçiler, makineden anlayanlar bilir ya da en azından araba kullananlar bilir. Dişli sıyırma diye bir şey vardır. Yani dişli döner de ama sıyırdı mı çevir çevir boşa. Araba gitmez. Şimdi bizim Merkez Bankası da artık Sayın Erdoğan'ın talimatlarıyla sonunda dişli sıyırmış durumda. Ne yapsalar fayda etmiyor. Faiz indiriyor, piyasa faizi yükseliyor. Faiz indiriyor, kur fırlıyor gidiyor. Artık ellerinde hiçbir kontrol enstrümanı kalmadı.
Bunu üzülerek söylüyorum ki değerli arkadaşlarım, bugünler ülkenin iyi günleri. Allah beterinden saklasın diye de hep dua ediyorum. Hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Allah beterinden saklasın. Ama akıl olmayınca, ortak akıl arayışı olmayınca, istişare olmayınca bu ülkenin sorunları çözülmez. Dürüst ve ehil kadrolar iş başında olmadan bu ülkenin sorunları çözülmez. Bu kadar basit.